dört yaş ve üstü çocukları olan ebeveynlerin özellikle dinlemeleri gereken bir psikolojik deneyden bahsedeceğim size. Meşhur marshmallow deneyi. Diğer adıyla zevki erteleyebilme deneyi. Bu çalışma bin dokuz yüz yetmişlerin başında Stanford Üniversitesi'nde psikolog Walter Mischel tarafından dört altı yaş arasındaki altı yüzden fazla çocuk üzerinde yapılıyor. Ve deney şu şekilde. Çocuklar teker teker izlendiklerini bilmedikleri kapalı birer odaya alınıyorlar. Ve odada onlara bir adet marshmallow veriliyor. Verilirken de isterlerse bu marshmallow'u anında yiyebileceklerini, fakat eğer on beş dakika yemeden beklerlerse ikinci bir marshmallow daha alabilecekleri söyleniyor. Tabi deneyin amacı anlık bir arzuyu daha büyük bir ödül için erteleyebilme yeteneğini ölçmek ve bu erteleyebilme yeteneğinin de çocukların akademik başarıları, sağlıkları ve sosyal ilişkilerindeki yansımalarını tespit edebilmek. Deneyin sonunda çocukların yüzde otuzunun on beş dakika bekleyerek ikinci marshmallow'a ulaşabildiklerini, yüzde yetmişinin ise dayanamayarak ilk marshmallow'u ilk on beş dakikada hemen yediklerini görüyorlar. Daha sonra bu çocukları otuz yıl boyunca izliyorlar. Ve sonunda bu on beş dakika marshmallow'u yemeden bekleyebilen çocukların akademik başarılarının çok daha yüksek olduğunu, aile ve iş hayatlarının çok daha düzgün olduğunu ve yaşam standartlarının çok daha yüksek olduğunu tespit ediyorlar. Diğer yüzde yetmişlik yani dayanamayıp marshmallow yiyen çocukların ise çoğunun madde bağımlısı olduğunu, akademik başarılarının düşük olduğunu, aile ve iş hayatlarının da kötü olduğunu tespit ediyorlar. Deneyin sonuçları bize öz denetim ve öz kontrol becerilerinin erken yaşta gelişmesinin hayatın birçok alanında başarı için çok önemli olduğunu gösteriyor. Tabii küçük yaştaki çocukların öz kontrol ve öz denetim becerilerini geliştirmelerine yardımcı olabilecek en kritik kişiler anne ve baba. Bu konuda anne ve babaların üstüne çok fazla görev düşüyor. Bu noktada anne ve babaların neler yapabileceklerine dair içeriğimi de daha sonra paylaşmayı düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın.